Marketlerde maske satışı başladı. Vatandaşlar cerrahi maskeleri bir liradan alabilecek.
Daha önceden almıştım zaten ben maske. Bulunduruyorum evde.
Arıyorduk, bulamıyorduk. Ee, hiçbir eczanede yok, e, markette yok. Sürekli e, arayış içindeydik.
Kimi bulamamaktan, kimi ulaşmayan kargolardan dert yanıyordu. Koruyucu maskeler bugün itibariyle marketlerde satılmaya başladı.
İsteyen her yerden alabilir. En azından telli olur, daha güvenli, korumalı olur.
Alışveriş yapıyorum. Markete maskesi girilmediği için maskelerin satılması güzel olmuş, iyi.
Kolaylaştırmak lazım, zorlaştırmak iyi değildir. Doğru bir karar. Yani vatandaşlarımızın gönlü rahatlığıyla her yerden alabileceği bir yerde olmalı.
İstanbul'da başlayan maske satışı önümüzdeki haftadan itibaren Türkiye geneline yayılacak. Maskelerin fiyatı ise K D V dahil bir lira.
Maske satışının tekrar başlatılması bizim açımızdan bir yönden daha iyi. Biz ekonomik boyutuna bakmıyoruz bu işin. Yani devletimizin belirlediği e, satış fiyatlarından tabii ki satılabilir. İnsanlarımızın e, bu şekilde alışverişine e, yapabilmeleri için mutlaka maskenin satışı bizim için de müşterilerimizin memnuniyeti için de gerekli olan bir e, müdahaleydi.
Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan sekiz Mayıs yani bugünden itibaren marketlerde maske satışlarının artık yasal olduğunu duyurdu. Yani bugünden itibaren artık marketler maske satışı yapabilecek. Ancak market işletmecileri henüz maskeleri tedarik edebilmiş değil. Ancak alınan kararla birlikte zamanla bu maskeler tedarik edilecek ve vatandaşlar marketlerden işte bu maskeleri yalnızca bir lira karşılığında satın alabilecek.
bir lira uygundur, normaldir. Onun üretimi yapılması, buralara gelmesi, marketin de bir şeyi bir lira normaldir. Yani fazla değildir yani bu zamanda, bu şartlarda.
Ucuz olabilirdi ama yine de normal sayıyorum. Daha, daha da iyi bir fiyat olabilirdi.
Marketlerin yanı sıra eczaneler, medikal firmalar ve internet üzerinden de cerrahi maske satışı yapılabilecek.
Maskeleri temin edebileceğimiz bir diğer adres ise eczaneler. Eczanelerde henüz maske satışı başlamadı ancak pazartesiden itibaren işte burada eczanelerde de maske satışı başlayacak ve vatandaşlar eczanelere gelerek bir lira karşılığında maskeleri satın alabilecek.
Kod gelmeyen insanlar var. Kurumdan alması gereken ama kurumun kapalı olduğu e, ve bu nedenle maskeye ulaşamayan insanlar var. Böylelikle e, tavan fiyat uygulaması hem fiyat uçuk olmadan e, halkımız maskeye erişebilecektir. Salgının önlenmesi konusunda da daha hızlı hareket edilebilecektir.
Cüzi bir miktarda hani bir T L gibi bir ücretle maskeye ulaşmak çok büyük bir şey. Zaten devlet bana bu desteği sağlıyor. Bir de hani ücretli satılması tabii ki de benim için çok pozitif bir olay yani. O yüzden Evet, çok önemli bu benim için.
İstediğiniz zaman ulaşabileceksiniz.